Sanatın Renkleri ikinci bölümde tekrardan merhaba diyoruz ve bu kez ikinci bölüm stüdyo konuğu Muhittin Çoban. Kendisi yazar, dokuz kitabının olduğunu biliyorum, değil mi? Hoş geldiniz Muhittin Bey. E, yurt dışından geldiniz, ayağınızın tozuyla geldiniz stüdyomuza.
Teşekkürler. Evet, yurt dışı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
E, dokuz tane kitabınızın olduğunu biliyorum, değil mi?
Evet, dokuz kitap var.
E, bu kitaplarınızın ilk edebiyat yolculuğunuzdan başlarsak, ilk kitabınızdan itibaren hangi konulardan başladınız, nasıl yazmaya başladınız, nasıl kitap çıkarmaya karar verdiniz? O zamandan bu zamana bize böyle biraz kısaca söz eder misiniz lütfen?
Ya benim kitap yolculuğum, yazım yolculuğu daha doğrusu okumakla başladı.
Hı hı.
Ben okumayı daha çok e, cezaevinde tanıdım.
Hı hı.
Cezaevinde okumaya başladım.
Hı hı.
Okudukça soruyu sormaya başladım. Dedim ki neden ben yazmıyorum? Ve derken derken işte okuma serüveni, okuma sevgisi beni yazmaya yöneltti.
Hı hı. İlk kitabınızın konusu neydi?
İlk kitabım e, O Büyük Gün Geldiğinde Mustafa Özenç, e, seksen bir yılında idam edilen yakın bir arkadaşım, Adana'da idam edilen yakın bir arkadaşımın hayat hikayesi, hayat biyografisi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan başladım. İlk kitabımı yay, o Adana'da Başak Yayın Evi'nden çıkmıştı.
Hangi yayın evinden çıktı? Hı hı.
Daha sonra işte üç baskı yaptı.
Evet.
En son e, Ankara'da başka bir yayın evinden e, yayınlandı. E, ilk kitabım o.
Evet, oradan başladınız.
O. Evet, oradan başladık.
Evet, peki e, edebiyat, edebiyat dünyasına ilk adımınızı attınız.
Kitap olarak evet.
E, demek ki artık yavaş yavaş yazmanın tadına vardınız. Okuyucularınızla e, tanışmaya başladınız, değil mi?
Evet.
Bu sizi e, tabii ki teşvik etti.
Tabii ki, e, tabii ki yazmak yetmiyor sadece tek başına.
Evet.
Okuyucuyla buluştuğunda okuyucudan gelen enerji seni ikinci kitaba yöneltiyor.
Hı hı. Hı hı.
İkinci kitaptaki aldığın enerji üçüncü kitaba derken derken bu aldıklarım, yani aldığım enerjiyle bir de benim de sevgim de var tabii ki, yazmaya yönelik sevgim de var.
Hı hı.
Galiba ben kendimi yazarak daha iyi ifade ediyorum konuşmaktan ziyade.
Hı hı.
Beni biraz da yazmaya yönelt, yönel, yönlendiren nedenlerden biri de bu galiba. Yani bu, bunu hissediyorum.
Oysa ki kendinizi böyle de gayet güzel ifade ediyorsunuz.
Tabii tabii yani ama e, galiba biraz içine kapanık bir insandım çocukluğumdan falan.
Hı hı.
E, Konuşarak her düşündüğümü, her dilime geleni ifade etmekte zorlanıyorsun. Bir de toplumsal olarak bunun bir baskısı da var insan üzerinde. Bizim dönemimizde ailelerimizin, büyüklerin yanında konuşmak biraz zordu.
Hı hı.
Yani bir şey söylediğinde sen sus.
Hı hı.
Burada büyüklerim var. Hep bizi böyle, tabii ki hep böyle bir basınç altındasın.
Düşüncelerinizi rahat ifade edilmeyen bir gelenekten gelince tabii.
Böyle bir basınç altındasın ve dolayısıyla o bayağı etkiliyor.
Hı hı.
Yani konuşmanı etkiliyor, düşünmeni etkiliyor. Yani çünkü insan konuştukça düşünür, düşündükçe de konuşulur.
Evet.
Konuşur.
Evet.
Şimdi mesela sansür yasası çıkıyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bu sansür yasası daha önce de vardı ama şimdi daha ağırlaştırılmışı çıkıyor.
Hı hı.
Yani insana deniliyor ki e, sen buraya kadar düşünebilirsin, buraya kadar konuşabilirsin. Dolayısıyla insanın düşünce biçimini de belirliyor bu, bak farkındaysan.
Hı hı.
Hani çocukluğumuzda bizi belirleyen o toplumsal baskı.
Hı hı.
Aynı şekilde bugün sistemin baskısı. Yani sen buraya kadar konuşuyorsun, buraya kadar düşünüyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla insan özgürlüğü de kısıtlanıyor. Aslında sözde hepimiz özgürüz.
Şimdi şöyle bir şey, düşünen insan düşünceye zincir vurulamayacağını gayet iyi bilen insandır. Ama sistem düşünen insanın düşüncesini eyleme dökme aşamasında ona ket vurmaya başladığı andan itibaren özgürlüklerin kısıtlanmaya başlıyor. Böyle de düşünce üretilmiyor.
Tabii ki işte sorun bu.
Hiçbirimiz karşımızdakine e, saygı duymayı bir kenara bırak, empati dahi yapamıyoruz. Çünkü konuşamıyoruz. Çünkü saygısızız.
Tabii.
Çünkü birbirimizi anlamak gibi bir derdimiz yok. Çünkü hepimiz çok konuşuyoruz. Dinlemek bizim hep ikinci planda kalan şeylerimizden bir tanesi diyorum. Bu arada sizin denemeleriniz de var, deneme kitaplarınız da var değil mi?
Evet.
Dokuz kitabın içerisinde e, hepsi roman ve denemelerden mi oluşuyor?
Yok şöyle, ilk kitabım biyografi dediğim gibi Mustafa Özenc'in e, hayat bir hikayesi.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra dört kitabım e, denemeler, dört kitapta e, roman.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya esas ben kendimi daha çok e, romancı e, daha e, yakın geliyor. Romancı olarak adlandırıyorum.
E, son kitabınız Edepsiz'di zannedersem.
Son kitap Edepsiz.
Evet.
Evet, o bayağı ilgi gördü.
İzan Yayıncılık'tan mı çıkmıştı?
İzan Yayınlarından çıktı.
Evet. Kaç e, kitabınız İzan Yayınlarından çıktı?
Son dört kitabım İzan Yayınlarından çıktı.
Evet, bayağı da çıkmış.
Ve bu arada İzan Yayınlarına tekrardan bir teşekkür edeyim buradan sizin aracılığınızla.
Evet.
Evet, dört kitap en son e, e, Edepsizler çıktı. Ondan bir öncesi İşgal vardı. İşgal'in ikinci baskısını yaptık.
Hı hı.
Ee, orada da işte farklı bir yolculuk denemeye çalıştım.
Evet, ben de sizin vasıtanızla bir kez daha Ahmet İzan'a ve İzan Yayıncılığa buradan bir sevgilerimi ve saygılarımı ileteyim.
Daha çok kurgu.
Sebebi de şudur. Ee, benim çok sevdiğim e, felsefe mezunu e, birisini tavsiye ettiğimde hiç ikiletmeden gayet saygılı ve özenli bir şekilde kitabını çıkardı ve sanırım ikinci kitabını da çıkartıyor.
O çok güzel.
E, hatır bildiği için biz de kendisini hatırını biliyor ve saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, bence de.
Eyvallah diyoruz kendisine. Sizin de kitabınız oradan çıktı.
Hı hı.
Ee, peki şu an yazmak üzere olduğunuz bir kitap var mı? Yani üzerinde çalıştığınız.
Tabii tabii. Yani <clears throat> insan bu yolculuğa çıktığında e, durmadan gidiyor.
Hiç durmadan yazıyorsunuz.
Yani son nefesine kadar.
Hı hı.
Vedat Türkali de öyle e, biliyorsun son nefesine kadar yazdı.
Hı hı. Hı hı.
Galiba ben de öyle olacağım. Ne zaman e, yolun sonu bilemiyoruz ama nefes aldıkça da yazacağız. Şimdi üzerinde çalıştığım e, savunma var.
Hı hı.
Yani on iki Eylül mahkemelerinde yaptığım savunmaları
Yani kitaplarınız hep politik kitaplar mıydı?
yok yok politik değil aslında.
Hı hı.
Ama her insan da politik tabii ki sonuçta. E, her, tabii ki.
Yaşamın kendisi diyalektik, diyalektik bir politik ama bunu e, şey e, nasıl diyeyim e, illa sloganlaştırmanın, hayatın kendisi ölüm ve yaşam bile, yani diyalektik doğmak ve ölmek kendi içinde bir politik bir şeyi vardır zaten.
Evet evet aynen öyle.
Bir tavrı vardır.
Kes, kesinlikle.
Diyalektiğin kendisi hayat ve bunu algılamak, neyi nereye koymamız gerektiğini bilmektir aslında akleden insanın da belki de görevi. E ben haddim olmayarak fikrimi söyledim bu konuda.
Tabii tabii bana mesela soruyorlar. Diyorlar ki sen politik bir yazar mısın?
Evet.
Evet, ben politik bir yazarım.
Hı hı.
Ve her insanın da politik olmasını istiyorum. Sokakta insanlarla konuştuğumda ya ben politikadan anlamıyorum, uzak duruyorum falan diyor. Kimi yazar arkadaşlarım aynı bunu da söylüyor. Ben politikadan uzak bir yazarım. Peki yani senin yaşamını belirleyen politikacılar, politika.
Hı hı.
Yani sen ondan istediğin kadar uzak durmaya çalış, uzak duramazsın. Sen uzak durursan onlar seni yönlendirir.
Güzel bir cümle kurdunuz biliyor musunuz? Yaşamı belirleyen, yani ben diliniz mi sürçtü bilerek, bilerek söylemenizi çok şey yaparım. Siz şey dediniz, sizin yaşamınızı belirleyen politika değil, politikacılar dediniz.
Politikacı.
Aynen de öyle.
Tabii ki politikacılar. Ha, ben geçen bir pro, televizyon programında yine aynı benzer bir soru geldi.
Yani evet, hepimizin, evet. Hı hı.
Şimdi insanlar mesela, tabii ki insanlar Tanrı istediği yerde arayabilir.
Hı hı.
Ben ona son derece saygılıyım. Kimisi gökyüzünde arar, kimisi yeryüzünde arar, kimisi putlarda arar. Ama gerçekten de politikacı, yani Tanrı aslında politikacılar, biliyor musun?
Hı hı. Çok doğru.
Senin her yaşamının her alanını belirliyor. Yani nefes almanı dahi belirliyor. Hatta diyor ki sana üç çocuk, üç araba bilmem ne. Yani senin kuşatıyor.
Hı hı.
Seni ben belirlerim diyor. Mesela şu an düşünce O, az önce verdik değil mi?
Hı hı.
Ee, nedir? Sansür olayı. Yani sen senin düşünce alanını belirliyor. Bak çok, çok önemli. İnsan düşündüğü kadar konuşur, konuştuğu kadar da düşünüyor.
Yani şunu mu diyoruz aslında Muhittin Bey? Yani aslında merkez insan değil, merkez politika yapan insanların tuttuğu taraflar.
Tabii ki.
Yani, değil mi?
Sorun o işte. Yani bugün bu e, bizim yaşamımızı belirleyen, seksen beş milyon insanın yaşamını, kaderini belirleyen politikacılar.
Sınıflar değil diyorsunuz.
Tanrı değil. Tanrı'yı arıyorsak politikacılarda arayacağız.
Hı hı.
Onlar Tanrı. Bizim şu an toplumun tanrısı onlar.
Ya da kendilerini Tanrı ilan ediyorlar diyelim.
Ya dolaylı olarak belki dili şey olarak ifade etmiyorlar. Biz Tanrı'yız demiyorlar ama aslında Tanrı politikacılar. Çünkü kurdukları yasalarla, bak kurdukları yasalar bizim yaşam alanımızı belirliyor.
Hı hı.
Buraya kadar yaşayabilirsiniz. Yasalar zaten onu çiziyor.
Hı hı.
Bak dikkat edersen tüm din kitapları da aslında bir yasa. İncil'i, Kur'an'ı, Zebur'u, Tevrat'ı bir yasa.
Hı hı.
Diyor ki sen buraya kadar yaşarsın. Bunun dışına çıkarsan günahkarsın. Günahkarsan da cehennemliksin.
Evet.
Şimdiki yasalar da onu söylüyor. Buraya kadar düşünürsün, buraya kadar hareket edersen, bunun dışına çıkarsan teröristsin, vatan hainisin. Yani her türlü şey başlıyor, suçlama başlıyor.
Evet. Ben kendi idealimde ve düşüncelerimde dil, din, millet, etnik kültür ayrımı olmadan herkesin barış, dostluk ve kardeşlik içerisinde yaşayabileceği, kimsenin ötekileştirilmediği bir dünya diliyorum her zaman.
Kesinlikle tabii ki. Tabii tabii yazmamdaki, benim yazmamdaki amaç da bu.
Bunun için de üstüme düşen bir şey varsa, evet.
Yani benim hani az önce dediniz oraya giremedik. Benim bir derdim var dedim yani yazarken.
Evet. Evet, evet. Ben hep sorarım.
Yani benim derdim insan, benim derdim insan, benim derdim toplum, benim derdim doğa, benim derdim hayvanlar.
Derdiniz nedir?
Yani böyle bakmak gerekiyor. Yani tabii ki buradan yola çıktığında o zaman hayat daha da güzelleşeceğine inanıyorsun.
Doğa, yaşamın kendisi. Muhittin Bey, e, Muhittin Çoban Düşüncede Yürümek demiş. Bu kaçıncı kitabınız?
Bu e, üçüncü kitap doksan dokuzda yayınlandı.
Üçüncü kitabınız.
Tekrar yayınlatamadık.
E, düşüncede yürümek derken Muhittin Çoban e, burada ne şey yap?
Ya düşünsel <laughs> yazar orada ne demiş, evet.
Yazar burada ne demiş? <laughs>
Ya düşüncede yürüyoruz aslında biz. Yani her şeyi tasarlıyoruz. Beyinde tasarlıyoruz. Sonra daha sonra hayata geçiriyoruz.
Hı hı.
Ee, kastettiğim olay da bu.
Hı hı.
<clears throat> Orada deneme türü yazılar var.
Hı hı.
Hayata dair, dostluğa dair, sevgiye, aşka dair, insanlığa dair e, bir yolculuk yapıyorsun. Ve e, orada düşünsel olarak işte Yaşam yolunu çiziyorsun.
Sizin kitaplarınızı okumak isteyen e, insanlara bir tavsiye ederken, yani benim kitabımı okuyun derken e, neden okumaları gerektiği konusunda okuduklarında ne bulurlar sizden?
Ben ortak şunu söylüyorum, ortak derdimiz var. Ben ortak dertlerimizi yazıyorum.
Evet.
Yani e, hiç tanımadığım insanlarla benim ortak dertlerim var.
Evet.
Ve ben şunu inanıyorum, eğer gerçekten e, dikkatli okuyucu, yani severek okuyan insanlar
Peki sizin gibi düşünmeyen bir insanın eline sizin kitabınız geçse Muhittin Bey, dokuz kitaptan bir tanesi geçse, e, ne algılar, ne anlar sizce?
bence çok, evet,
Bir şey alması gerekiyor mu? Ya da aldığında kırılır mı?
bence alır. Bence alır. Ön yargısız okuyan her insan, aslında şu yapmak gerekiyor bence, özellikle her okuyan insan, ben onu yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir kitap okuduğumda ön yargısız okuyorum.
Eleştirilerimizi de insanları kırmadan yapmamak gerekiyor.
Tabii ki. Daha sonra tabii ki.
Çünkü karşıtımız da bir insan olarak, değil mi? Bunları zaten sizin dil olarak, insani olarak, yaşama bakış açınız olarak özen gösterdiğinizi biliyorum.
Hı hı.
Ve ben e, yani pek çok insanın da böyle davranmasını istiyorum hayatta.
Ama öyle zaten.
Evet.
Ön yargıyla, yani sohbete bile ön yargıyla başladığın zaman sen de her şey hata bulur.
Tabii.
Sen her sözünde, her cümlende bir hata bulur.
Şimdi diyelim ki tez, tezsiniz, antitezin bir sentez oluşturmak için iki tarafın karşılıklı ve ben e, Muhit, şeyi, Muhittin ÇOBAN'ın e, kitabını elime alıyorum.
Kitap için de geçerli bu.
Onun gibi düşünmeyen farz ediyorum bir insan olarak okuyorum. E, ne demeliyim? Ben e, okurken e, bu beni incitecek mi? Yani e, dili öyle bir dil mi? Yani seyircilerimize şunu diyebilir miyiz? Evet, ben eleştiriyorum. Beni, ben kendi düşüncelerimi ortaya koyuyorum. Benim gibi düşünmeyenler zaten karşımda olanlar diyoruz.
Evet.
Ama okuduklarında onlara e, hakaret yok. Sadece e, benim düşüncem budur diye mi söylüyoruz? Yani onlara diyebilir miyiz?
Tabii tabii bak şu örneği ben vereyim. Sokrates mesela diyor ki hayatta diyor ben diyor bir at sineği olmaya çalıştım diyor, tamam mı?
Evet, lütfen. Hı hı.
Bu çok önemli. Bak at, koca at sineği belki atın milyonda bir parçası kadardır.
Hı hı.
Ama o bir at sineği koca bir atı uyandırabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Sokrates de bunu yapmış, biliyor musunuz? Sadece bir at sineği olarak koca bir toplumu uyandırmış.
Evet.
Uyandırmaya çalışmış, zıplatmış yani. Hatta o dönemin e, egemenlerini zıplatmış, yani uyandırmış.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi bu kadar etkili bir şey. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum aslında.
Hı hı.
Yani yazdıklarım, deneme yazılarımda ya da romanlarımda toplumu, topluma yani Artık bunu da görmek gerekiyor. Ya bunu da yapabilmeliyiz.
Evet.
Ya bunu yapabilecek enerjimiz ve birikimimiz var aslında.
Hı hı.
Bunu demeye çalışıyorum. Ve bunun en güzel yolunun da sevgiden geçtiğini söylüyorum, biliyor musun? Seven insan diyorum, dünyayı çok çabuk değiştirir.
Evet. Yani sevgiyi merkeze koyup insanı merkeze koyduktan sonra ben insanın kötüleşmesi için bir neden göremiyorum.
Kendimizi çok çabuk değiştiririz. Tabii ki.
Hatta bu stüdyoya gelmeden önce yolda kendi kendime şey düşünüyordum gelirken. Ya beş dakika sonramızın ne olduğunu bilemediğimiz, e, çünkü garantisiz, e, özgüvensiz ve savunmasız yaşıyoruz sistem içerisinde. Böyle bir dünyanın içerisinde egolar e, yapıyoruz, ego kasıyoruz, kibir kasıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bunların hiçbirinin hiçbir şekilde anlamı yok. İyi de olsan, kötü de olsan neticede insansın ve her şey insan için diyoruz, değil mi?
Evet.
Yani ben bu anlamda e, sizi e, çok olumlu, e, potansiyel olarak oldukça iyi ve donanımlı olarak gördüm.
Ama sorun bizim toplum olarak, insan olarak eksiğimiz sadece şu, biliyor musun? En önemli eksiğimiz sevgi.
Evet, sevgisiziz değil mi?
Aslında sevdiğimizi sanıyoruz ama aslında sevmiyoruz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum kitaplarımda da özellikle. Bak şu,
Ben öz eleştiri vereyim mi bu konuda size? Şimdi ben bütün bunları söylerken herkesi sevmem mümkün mü? Hayır, herkesi sevmem mümkün değil.
tabii.
Ama benim gibi düşünmeyen insanı anlarım. Katılmayabilirim ama anlamaya çalışmak da bir şey.
Evet.
Biz birbirimizi anlamaya çalışalım. Sevmek zorunda değiliz. Ama e, sevgi zaten üretiyoruz biz. Sevgi hani anlamaya çalışırsan tabii doğamızda var.
Aslında doğalımızda var. İçgüdüsel olarak biz onu taşıyoruz.
Evet. Peki Muhittin Atakan, şey pardon Muhittin Çoban yeni yazmaya başlayan insanlara, yeni gençlere ya da ne önerir?
Şimdi herkes şey sanıyor. Mesela şiir yazıyor. Şiir yazarken diyor ki işte ilham gelirse şiir yazarım diyor.
Hı hı.
Ya da bir deneme yazısı yazacağına ya da bir makale yazacağında ilham gelmesini bekliyor. Aslında ilham falan gelmez. Ne ilhamı gelir ne ilham gelir. Tamamen yazılan her şey bilgiyle yazılıyor.
Hı hı.
Eğer bilgin varsa yazarsın.
Çok güzel söyledin.
Biri sana kulağına bir şey fısıldayarak sana mesaj şey, e, sufle vermez. Bu tiyatroda hani oluyor ya, sufleler verir unutulduğu zaman.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hayat böyle bir şey değil. Sen onu bilginle yapacaksın. Bilgisiz insan bence bir şey yapamaz.
Evet.
Şiir de yazamaz. Yazdığını sanır. Roman yazamaz. Yazsa bile yazdığını sanır. Tamamen her şeyin temelinde bilgi ve birikim. Bu çok önemli.
Yani önce küpü, küpünü dolduracaksın ki ne varsa küpte o taşar dışarı tabii.
Tabii ki, tabii ki sürekli sürekli okuyacaksın. Yani hani işte ben önce çok bilgi sahibi olurum değil. Yazdıkça zaten bilinçlenirsin, bilgi edinirsin. Bilgi edindikçe de yeni bilgiler e, yazmaya başlarsın. Bu diyalektiksel bir bağdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, ama hiç bir şey okumayan, hiç düşünmeyen, hiç sorgulamayan, insanı sevgi, doğa sevgisi, hayvan sevgisi yaşamayan, tatmayan bir insanın e, bir şey yazması mümkün değil. İstediği kadar, tabii istediği kadar ilham beklesin, o asla ilham gelmez.
İnsanı insandan uzaklaştırdılar Muhittin Bey. Tabii, tabii insanı insandan, bunun sosyopsikolojik bir sürü nedeni var.
Dolayısıyla ben yazmak isteyenler ilham beklemesinler, sürekli okusunlar, düşünsünler, araştırsınlar ve yazsınlar.
Peki yurt dışında da böyle mi? Yani şimdi Türkiye yurt dışında da kitap yazmayı bu kadar mesela hani kendimi ifade edeyim derken edebiyat dünyası ya da edebiyata başlayan insanlar Türkiye'deki gibi mi oluyor, yoksa onların kendilerine ait bir sistemleri var mı?
Tabii ki yurt dışında da böyle. E tabii ki her toplum kendi şeyini üretiyor. Mesela şu an Avrupa toplumu daha çok böyle sürrealist romanlar, e, macera romanlarına çok yöneliyorlar. Ama bizim gibi ülkeler hala toplumsal romanlar yazabiliyor.
Hı hı.
Süreç içerisinde bu nasıl bir evrimleşme gösterir onu bilemiyorum ama bizim benim yapmak istediğim tabii ki.
Ama bu, bu çok güzel bir cümle kurdunuz. Mesela sosyolojik olarak değerlendirdiğimizde mesela siz yurt dışında yaşıyorsunuz. Orada daha çok macera kitaplarına yönleniyor.
Hı hı, evet evet.
Biz hala politik kitaplar yazıyoruz. Ve hala politik kitaplar okumaya çalışıyoruz.
Toplumsal romanlar, evet.
Bunun e, nedeni sizce ne?
Ama biz birçok şeyi daha henüz aşamamışız. Yani kapitalizm mesela birçok şeyler aşmış, birçok şeyleri tamamlamış. E, ve dolayısıyla orada şu an mesela Avrupa toplumunda çok böyle güzel romancılar çıkmıyor.
Hı hı.
Bir dönem kapitalizme geçiş dönemlerinde Balzac'ları, Victor Hugo'ları, ondan sonra o Rus edebiyatındaki Dostoyevski'ler, Tolstoy'lar üretirken bugün aynı şeyi üretemiyor mesela. Tek, artık şey dönemine girdiler.
Yani
Yani teknolojinin bir üst boyutuna sıçradılar ve dolayısıyla hep e, farklı alanlarda romanlar yazmaya başlıyorlar.
hı hı. Daha suya sabuna dokunmayan.
Henüz ama biz onu tabii ki daha tabii okumayan, sadece insanı heyecanlandıran roman türleri.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya da o da insandan kopuk oluyor, biliyor musun? İnsanın olmadığı bir e, roman tarzı.
Evet. Evet. Çok güzel mesajlar verdiniz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz?
Ya ne diyebilirim?
Lütfen, yani söylemek istediğiniz bir şey varsa olabilir. Düşünüp size sormakta şey yaptım.
Tabii tabii tabii. Ya şimdi ben mesela buraya geldiğimde, özellikle Türkiye'ye geldiğimde şunu görüyorum. Ya çok pozitif bakanlar, yani hani bardağın dolu tarafından bakanlar, bir de melankolik insanlar var, karamsar şey insanlar, boş tarafından bakarlar hayatın.
Hı hı. Hı hı. Bardağı hep boş görenler.
Yani biri Pollyanna tarafında hitap ediyor. Hep dolu tarafından bak, oh, her şey çok güzel, her şey mükemmel, her şey olumlu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan da her şey kötü görenler var.
Hı hı.
Ama bence e, burada yapılması gereken sanırım ikisi.
Biz hem hayata dolu tarafından ve hem hayatın boş tarafından baktığımız zaman hayatın gerçekliğini yakalamaya başlıyoruz, başlayacağız. Ve dolayısıyla bunu gör, yaptığımız andan itibaren bizde de değişim ve toplumda da bir değişim başlayacak.
Hı hı.
Çünkü gerçekten buna çok ihtiyaç var Türkiye'nin.
Hı hı.
Yani insanlarının, insanlarının tabii ki,
Belki bizim gerçeklerimiz başka toplumların gerçeklerinden çok daha acı, e, görülmesi zor, e, algılanmak belki de o yüzden işimize gelmiyor. Çünkü her acıyı aşmak bir bedel gerektirir.
tabii ki,
Henüz bu bedeli göze alabilecek kadar ya da geçmişte alanları aldı, biz bunları biliyoruz.
evet.
Ama şimdi bedel almayı, bedel ödemeyi göze alabilecek çok fazla insan yok ya da e, değil.
Ama korku toplumu yaratıldı ve son derece hala da korku toplumu var.
Tabii ki.
Ha buna rağmen lokal düzeyde halk, insanların tepkileri yok mu? Var. Mesela bir H E S'lere karşı insanlar bir araya geliyor. Zeytinlere karşı insanlar bir araya geliyor. Mesela iş sanatında tabii ki başarılı oldukları yerler de var ve inanıyorum ki bunlar bir gün bir araya gelecekler.
Başarılı oldukları noktalar da var, değil mi?
Ortak bir e, yürüyüş yapacaklar.
Evet.
Ortak bir yola gelecekler. Ve bence bunun bir an önce gelmesi gerekiyor. Yoksa hayat son derece çekilmez olacak.
Evet. Yani hayat aslında sloganlardan ibaret değil.
Tabii ki.
Havayı iç, derin içerisine çekip onun hakkını vermekle. Ama bu hakkı verirken de benim hakkımın başladığı yerde asla sizin hakkınız bitmemeli. Saygı içerisinde, belirli kanunlarla, belirli edeple, kurallarla düzgün e, yaşamımızı sürdüreceğiz.
Kesinlikle.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkürler.
Yurt dışından geldiniz Türkiye'ye ve stüdyoma konuk oldunuz. Bundan mutluluk duydum.
Ben teşekkür ederim. Ben mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum kitaplarınıza. Söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa alayım.
Her şey sevgi diyorum, ne diyeyim. <laughs> Sevelim birbirimizi, severek değiştirelim.
Çok teşekkür ederim. Yaşama armağan et, yaşama armağan ettiğiniz kitaplar için, hayata güzel baktığınız için, güzel yansıdığınız için e, ben teşekkür ediyorum size yaşam adına.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
E, sağ olun. Bugün de yayınımızın sonuna geldik. E, sanatın renklerinin sonuna gelirken herkese dostlukla kalın, sanatla kalın, hoşça kalın.